O masada siz varsınız. Arkadaşınız ve nişanlısı var. Siz nişanlısına Yağmur Hanım'ın fotoğrafını gösteriyorsunuz.
Evet.
O sırada da arkadaşınız tuvalete gitti. Bir kız aradı. Yağmur, Özkan var ya, şu anda bir kızla beraber, kız da afet. Ona telefonda fıtı fıtı çok yakın samimi, yani telefonu göstermek için biraz yaklaşmanız gerekiyor ya. Bir şeyler gösteriyor dedi. Ne yapar Yağmur?
Yani ben eşime güveniyorum.
Hiçbir şey. Hiçbir şey yapmaz.
Yani.
Yapmaz mı?
Ay bunların işi geçmiş.
Hatta şöyle
Yo, alakası yok.
Ay bence siz de çok yok.
Yani
şöyle bir durum oluyor.
Ya ona bir şey yapmam, buna bir...
hiç alakası bile yok yani.
Ya siz ne yapıyorsunuz Allah aşkına?
Örnek vereyim.
Bizde kontrol manyaklığı var bence.
Hayır ne yapıyorsunuz?
<laughs> Ama her şeyi
Yani
Çayını bilmem.
kontrol edemezsin.
Sağlıklı bir şekilde.
Bak çok güzel bir örnek vereyim ben size.
Yemeğine ilgilenmem. Uykusu beni bağlamaz.
Bizden bir örnek.
Bana hep örnek verin.
Yok, bazı arkadaşlarını bana tanıştırıyor.
Örneklerle daha güzel anlaşılıyor. Ha.
Diyor ki bu benim arkadaşım, bir yerde denk geliyoruz. Tanıştırıyor. 3 gün sonra onun arkadaşını bana soruyor. Diyorum ki kimdi? İsmini veriyor. Atıyorum İrem.
Hı.
İrem kimdi diyorum ben.
O kadar unutuyorsunuz.
İrem ondan sonra bir tonu anlatıyor. Şurada gördük, burada gördük. Benim için kısa şeyler var. İşte derede tanıştığımız İrem mi? Kafede gördüğümüz İrem mi? Böyle örneklendirip. O yüzden benim eşim ona...
Yalnız erkekler şu an size ne akıllı bir Özkan var ya diye de <laughs> içinden.
Ben gerçekten öyleyim. Mesela gördüğüm bir insan mesela aynı masada da otursam yüzüne bakmam. O da onu bilir.
Ha.
Hatta ben bunu söylemedim. Ben böyle böyle hani ben bunu özellikle söyleyip de hani kendimi sağlama almadım açıkçası. O öğrendi zamanla.
Yani bence toplum bunu bu şekilde kabul etmiyor yani. Bence erkek
Yani.
Ya o senin dediğin
de bilmek ister, kadın da bilmek ister.
Özkan
çok bil...
Sonuçta yani
Bey'in durumu şu. Bana dokunmayan yılan bin yaşasın.
Yo,
Ben
Aynen öyle.
benim için de aynı.
sormayayım ki o da sormasın.
Ya o da Zahide
Özkan Bey aynen öyle diyor. O
Özkan Bey
Hanım
zaman evlilik hayatı değil ki bu.
gerçekten çok akıllı bir adam.
Peki ben bir şey
eşinin
Çok akıllı.
söyleyeyim.
Bir dakika.
atıyorum eşinin 9 yıl boyunca bir sevgililer vardı. Bizim mahallede oturuyorlardı. 9 yıl boyunca her şeylerini anlattılar. 9 yıl sevgili kalmışlar.
Bir şey söyleyeyim mi? Kusura bakmasın kimse. 9 yılda sevgili kalınmaz.
Heh, onu diyeceğim. Onu diyeceğim.
Evlenecekseniz evlenin.
Konunun özünde her şeyini biliyor.
Bence de.
Adam kaçta yatar, kaçta kalkar, ne tepki verir hepsini biliyor. 9 yılın sonunda bunlar evlendi. 3 ay evli kaldılar.
Aa, bak bunu da çok duyarız yalnız böyle.
Dedim ki,
Uzun soluklu birlikteliklerden sonra.
abla dedim hani benden önce yaşça büyüktü o zaman. Dedim abla niye evlendin? Hani 9 yıl zaten sevgili olmuşsun, bırakıp gitseydin. Mecbur kaldım, ne yapayım dedim.
Ayrılmak için evlenmişler.
O yüzden evlenmiş zaten.
Bu durumda.
Her şeyini biliyordum dedim hani bari aynı çatı altına girdim biraz hani adamı şey yapsaydın hani öğrenme bilmediğim bir şey yoktu ki dedi. Hiçbir heyecanı kalmadı bana göre dedi. Konuyu kapattı.
İşte 9 yıl çok uzun bir zaman demek ki böyle
Aynen.
Aynen öyle.
Ben
flört için.
Yani çok bilmek de iyi değil bence.
de mesela eşimle çok uzun süre 2-3 sene sevgili kalsaydım evlenmezdim, evlenemezdim yani.
Aynen öyle.
Sonuç olarak hani o ilişkinin heyecanı kaçıyor yani, hani
Niye evlenmezdin?
Sıkılırdık gibi.
birbirinden hani sıkılırsın edersin yani, her şeyini biliyorsun.
O benim her şeyimi biliyor.
Ben katılmıyorum.
Evet, heyecan peşindeler.
Kesinlikle
Ya
Başka bir şey yok.
katılmıyorum. Bu arada ben
evlilik böyle tanımlanmamalı bence ya.
Evliyken
Biz
üniversite hayatı
sıkılmıyorsunuz da
364 günde evlendik.
Yok hayır, bir şey uzadığı zaman artık hani kabak tadı vermeye başlar yani benim görüşümce.
benim için öyle değil.
Siz...
Uzun süren
9 sene çok uzun.
Aynen öyle.
uzun süren evet hani böyle uzun süren sevgililiklerde, nişanlılıklarda zaten hani gördüğümüz kadarıyla evliliğe çok zor bağlanıyor. Olsa da olmuyor.
Peki Sıla ne diyecektiniz?
Zahide Hanım, biz üniversitede tanıştık ve ben o süreçte zaten okuyordum. Birlikte o kadar güzel şeyler yaşadık, o kadar güzel yerlere gittik ki. Ama evlendikten sonra çok çok daha güzel oldu.
Çok güzel anılar biriktirdik.
Çünkü birlikte aynı hayatı paylaşıyoruz ve şu anda da mesela 2,5 yıldır evliyiz ama daha yapmak istediğimiz çok fazla şey var. Asla da hani zaman geçirdik, 4 yıl mesela bir sevgililik sürecimiz oldu. Asla da sıkılmadık hani.
Bir de 10 aylık bebek var.
Ne?
Evet, hatta bebeğimiz de bizim ekip arkadaşımız gibi şu anda hayatımızda.
Ay. Ekip arkadaşınız
<laughs> Evet.
Çok güzel takım olduk ya. O kadar böyle gerçekten
Evet.
süpermiş.
hayatımız ya evlilik bence bu şekilde tanımlanmalı zaten.
Yani eğlenceli bir şekilde yürütebilmeliyiz.
O monotonluğa girdikten sonra evlilikten çıkıyor ki. O zaten eve gitmişsin, o ne haber arkadaşım, iyi sen nasılsın, hadi ya iyi geceler yattın da.
Yok artık, ne bu böyle? Bir de sırtına mı vuracağız, ne haber arkadaşım?
Evlilik gibi. Yani Özkan Bey'in tanımladığı aslında bu yola çıkıyor yani evlilik.
Öyle olmasın tabii.
Özkan Bey çok akıllı bir adam.
Aynen öyle.
O kadar akıllı ki.
<laughs> Aynen öyle diyor o da.
<laughs> Aynen öyle diyor. Bak itiraf etti sonunda kendisi.
Akıllı adam.
Özkan Bey'in bu durum o kadar hoşuna gidiyor ki.
Evet.
Sürekli diyor ki hayır hayatım sen onlara bakma. Onlar zaten yanlış diyor. Sen doğruyu yapıyorsun diyor. Orada empoze ediyor. Ben görüyorum oradan. Ne güzel.
Bir de hiçbir isim hatırlamıyor.
Kadın son. Tabii.
Kadınlarla ilgili hiçbir şey hatırlamıyor.
Ya
İşine gelmiyor çünkü.
Hafıza orada tamamen
gerçekten öyle.
Gerçekten yok.
yok.
Gerçekten öyle yani.
Ama
Hatırlamıyorum.
Diyorum ki
gerçekten öyle olduğunu eşi söylüyor.
İsim hafızam yok.
evet.
Ya simayı da ezberlemiyorum.
Mesela diyorum ki işte evet.
Kafamı kaldırıp şöyle bir bakarım sonra unuturum ben.
Bence mutlaka hatırlarım.
Diyorum işte şu arkadaşım var diyorum işte hani hatırlıyor musun falan işte şu gün görüşmüştük falan diyorum. Ay kimdi o, nerede görüşmüştük falan der yani böyle. Hiç yani şey hafızasına şey
O yüzden lakap takıyoruz.
Adam bir yolda zaten.
yapmaz yani öyle.
Adam hatırlamamakla alakalı gidiyor. Adam artık istesen de bu saatten sonra hatırlamaz. <laughs>
Aynen öyle.
Bence
Çünkü öyle.
Buyurun.
evlendikten sonra en yakının zaten eşin oluyor ve her şeyini onunla paylaşabileceksen, öyle bir insansa bence bu yola girmelisin. Hani rahat olabilmelisin, çekinmemelisin. Geçmişinde de yaşadığın şeylerden dolayı zaten karşındaki insan seni belki de yadırgamayacak. Yani yanında olacak, seni destekleyecek ya da ben aynı şekilde onun hatalarıyla birlikte sevebilirim belki ama belirsizlik çok daha kötü bir şey.
Kesinlikle.
Yarın öbür gün ortaya çıktığında çok kızabilirim. Çünkü bunu bana neden söylemedin?
Nasıl olsa çıkacak.
Evet çıkacak.
Peki Sıla, siz gelmeden önce bir sorun vardı. Bir ev. Ya Şükrü diyor ki Sıla'cığım sana şahane bir ev. Bak burada oturacağız. Muhteşem güzel de bir ev. Sen de gidiyorsun, orada evliliğiniz başlıyor. Tabii sizin yaşlar biraz daha... Şükrü kaç yaşındaydın?
30.
Tamam, yani bu Allah göstermesin de daha önce evlenmiş, ayrılmış, bu evde oturmuş. Seni de o eve getiriyor ve bunu sana söylemiyor. Konu, komşu, mahalle, Seda Hanım'ın dediği gibi duvarlar hepsi bunu biliyor. Ne yaparsın? Bunu sana söylemediğini düşünüyoruz.
Yani ben özel olmalıyım. Evin her yeri ne kadar güzel olursa olsun hiç umurumda değil.
Valla Seda'nın bir çadıra razıyım, ben orada oturmam dedi.
Önemli olan sıfırdan yeni bir hayata başlayabilmek bence.
Ya demin çadırda oturuyor.
Sonuçta başka bir insanla yaşadığı hayatın içine beni neden sokuyor ki? Yani o evi sonuçta onunla paylaşmış ve ben ayrı bir insanım, farklı bir insanım.
Şimdi o başka, bir de size söylememesi başka.
Evet, o daha da kötü.
Hani o daha.
<laughs>
Evet, sonuç nereye varır?
Yeşim Hanım siz ne yaparsınız?
Ya Zahide Hanım, sokağı da değiştirecek
Eşyalara dört duvara çok anlam yükleniyor bence.
Tabii ki de yükleyeceğim.
halimiz yok ki ya. Aynı sokakta, aynı evde yaşıyorum, doğru mu?
Ha?
O sokaktan da geçmişim o kızda. Orayı da mı değiştireceğim ben? Asfalt mı
Zaten öyle.
Hayır, değiştirmem.
dökeceğim yeniden?
Mahalleyi değiştireceksin.
Ve
Tabii mahalleyi değiştirdim.
Tabii ki değiştireceksin.
Ama bak işte bu özgüvensizlik oluyor
Dur aynı anda değil.
Siz çok
bence.
O eski eşi
rahatsınız yani.
Bence çok özgüvensizlik.
Bizim evlilik toplumuna göre siz oldukça rahatsınız.
kayınvalidenizin, eski eş kayınvalidenizin evine de girdi mesela yani.
Biz buna karışmıyoruz, ona karışmıyoruz.
Oraya da mı girmeyeceksiniz o zaman? Orada da mı kalmayacaksınız?
İki tane insan evin içine
Aynen doğru.
Zaten evlilik yapmış sonuçta,
girmişsiniz. Kimse kimsenin hayatına...
Dur bir dakika, bir
belki de evlenmek istemez.
Bir saniye, bir saniye.
dakika. Sizin sorunuz güzeldi. Yağmur Hanım diyor ki siz eski ev diye kriz yapıyorsunuz. Ama o zaman ne yapsın?
Evet.
Evine de gitti, annesine götürdü. O eve de gitti.
Tabii.
Annesinin babasının evini de mi değiştirsin?
Annesini değiştirsin.
Kayınvalidenizin evinde.
Annesini değiştirsin.
Annesini de mi değiştirsin?
Aynen.
Bana bunu
Hayır, onların
En rahat.
anlattıysa ben bunu önemli...
Bir dakika, tek tek.
yaşanmışlıkları kendi evinde.
Seda Hanım buyurun.
Onların yaşanmışlıkları kendi evlerinde.
Tamam.
Annesine misafirliğe gitmiştir, oturmuştur.
Tamam, orada da bir şeyler yaşıyorlar, orada da
Ama orada da anısı var.
Hayır, o eve onların kendi yuvası.
kalıyorlar.
Yuva olarak girdiler o kapıdan ikisi içeriye. Kendilerine ait bir hayat kurdular. Orada yaşamaya devam ettiler. Eski eşini çok seviyorsa alsın buyursun evine getirsin. Onun hatıralarının üzerine adam sanki onu kaybetmiş, onun hatırasını yaşatmak için beni tutmuş getirmiş gibi.
Hayır.
Ne öyle ya?
Çok duygusal
Yani.
Bizim
bakıyorsunuz ama siz ya.
Evet.
Türk toplumumuzda evliliklerimiz böyle bir şey yok.
Adamın bir tane evi var. Al.
Ona karışmam, bunu istemem, onu umurumda değil. Ben niye evlendim bu adamla?
Ama
Derdime ne oldu beni?
Geçmişini sorgulamak için mi evlendiniz?
Yani ben bunun
Sürekli geçmişe, geçmiş, geçmiş.
Onlara kalsa adam
geçmiş değil, ben bu adamın her şeyini
Ben bunu...
derisini de değiştirsin.
bilmeliyim. Hanımefendi, ben bu adamın her şeyini bilmeliyim.
Kadının koluna değdi.
Çünkü o adam benim. İkimize ait bir hayatımız var.
Tamam, siz sizden sonraki hayatını bilin.
O zaman niye evlendik?
Geçmişini ne yapacaksınız ki?
Benden sonrakini zaten bileceğim.
Ama sen kafanda bu sefer ona göre şekillendireceksin.
Zaten bileceğim.
Adam duygusal, diyecek ki sana ben çok duygusalım. Geçmişte şöyle bir olay yaşadım. Senin kafanda o adam duygusal. Belki o adam duygusal değil. Sana yani kendini istediği gibi de tanıtabilir bu süreçte.
Yani tabii canım.
Sizin adamları kaybetmeme gibi bir korkunuz var herhalde.
bence
Yo, aksine bence sizin öyle kaybetmekten korktuğunuz için geçmişi öğrenip önlem almak istiyorsunuz.
Bence öyle. Ben kaybetmekten korksam zaten geçmişini incelemem.
Tabii bu ipleri ele almak, sıkıya almak yani.
Bak kaybetmekten... Siz ne benim anlatmak istediğimi anlamıyorsunuz.
Başka bir şey değil.
Ben anladım şu an.
Kaybetmekten korksam zaten geçmişini incelemem. Adamı bulmuşum, aldığım gibi kapar giderim derim. Mahvoldum çok şükür. Adam kıtlığı mı var memlekette, yok. Bir sorun şu adamın hangi çayı seviyorsun, hangi...
Size yalan söylemiş işte mesela. Söylememiş kız arkadaşı.
Bana yalan
Seda abla.
Yalan söylememiş.
söylemedi.
Seda abla.
Hayır.
Söylememiş.
Sadece söylemedi.
Söylememiş işte. Aynı
Hayır, yalan işte bunu ben de bunu diyorum işte.
Her türlü bilgiyi vermemiş oluyor.
Evet.
Kızıyorum işte ben de.
Tamam.
Onun için kızıyorum.
işte didikledikçe
Peki Seda Hanım.
Zahide Hanım bir şey sorabilir
didikliyor bu sefer.
Peki bir dakika Sıla buyurun.
miyim?
yani ben o evde yaşamayı kendi öz saygımdan dolayı kabul etmem. Sonuçta kayınvalidemin evi onun evi ve ona ait. Benim evim değil. Oraya gidip gitmemesi beni ilgilendirmez ki.
Evet. Tabii.
Ben kendi özel alanımda neden başkasıyla yaşadığı bir evde yaşayayım? Yani bu benim tamamen kendi öz saygımla alakalı olan bir durum. Ve geçmişte saklanan sırlar kesinlikle ortaya bir şekilde çıkacağını düşünüyorum. Bunların o yüzden bence kişinin kendisinin söylemesi gerektiğine inanıyorum dediğim gibi.
Bir iş kurarken bile en basitinden geçmişini araştırıyoruz çalışacağımız kişinin. Hayatımızı ortak edeceğiz, aynı evi paylaşacağız. Neden geçmişini bilmeyeyim ki? Yani ve ben
Ki en doğal hakkı.
Kesinlikle.
kesinlikle ve ben bunu sağlıklı bir şekilde bu süreci yürüttüğüme inanıyorum. Yani belirsizlik hayatımda yok. Her şey net, şeffaf bir şekilde bana eşim anlatıyor. Ben de gayet kendimi iyi ve mutlu hissediyorum. Yani hiçbir sorun yaşamıyorum bu şekilde.
Arkadaşlar öyle bahsediyorlar ki hani iki tane yabancı evin içinde oturuyor.
Ama siz niye öyle düşünüyorsunuz?
O nereye gitmiş? Ama böyle düşündürtüyorsunuz.
Hayır, iki yabancı dediniz siz, bu adamla hiç bir flört döneminiz olmuyor.
Ne dersek gereksiz, ne dersek yok, lüzum yok.
Ben kendim tanırım diyorum. Ben onu zaten anlarım yani. Ben onu çözebilirim.
Nereden tanıyacaksın?
Ben onu kendim görüp tanımak istiyorum.
Bir de adamı merak etmemişsin ki nasıl tanıyacaksın?
Ben adamın geçmişini merak ediyorum.
Adamla ilgin yok senin.
Benden sonrasına bakıyorum ama. Orayı karıştırıyoruz şu an
İlgin yok işte.
Ama
Ya o insanı
yani.
Yeşim Hanım.
tanımakla geçmişi bilmek ve onu merak edip kurcalamak çok farklı bir olay.
Peki
Geçmişini de bilirsen
Aşırı farklı bir olay.
geçmişte bir şey söyleyeceğim. Geçmişte bazı hatalar yapması gelecekte aynı hataların tekrarı olacağına dalalet eder mi?
Evet.
eder.
Hayır.
Etmez.
Mesela
Hayır.
Eder.
Asla etmez. Asla etmez.
Eder.
geçmişte bir aldatılma olayı yaşamış ya da çok çapkınmış. Bu sizi tedirgin eder mi?
Yok.
Etmez.
Beni etmez.
Geçmişini bu anlamda bilmek ister misiniz, istemez misiniz?
İstemem.
Ben de.
Bence
Kesinlikle istemem.
İstemezsiniz.
yapılan kötülüğün savunulacak bir yanı olmamalı.
Ya şimdi
Karşıdaki kişi gerçekten pişmansa bunu savunmamalı. Ben geçmişimde yaptım bunu diyerek bunu normalleştirmiş oluyor.
Hı.
Gelecekte de yapar o zaman. Yani normalleştiriyorsa ben bunu yaptım evet, bunda bir şey yoktu. Ya da işte o kişiye yaptım sana yapmam.
Tamam, farkına vardım.
O kişiye yaptın neden yaptın mesela?
Tabii ki size yapacağını söylemeyecek neticede.
Nasıl olsa hanım bir şey sormuyor.
Tabii ki de neden yaptın? Hani bir sebebi varsa da ki aynı şekilde aynı hatayı diyelim ki ben de yaptım. Karşı tarafta o zaman bana da aynısını yapacak. Yani
Adama sormalı. Adam sormadığın
Ama adam söyler mi aldattım diye, gözünü seveyim ya.
için adam gelecek hayatında da aslında sıkıntı şöyle çıkarır.
Yani hiç yapmamış bir kişinin yapmayacağına nasıl emin olabiliyorsunuz peki?
Nasıl olsa benim hanım bana hiçbir şey sormuyor. Ama adam da şu rahatlığı da veriyorsunuz adama bak. Hiçbir şeyini merak etmemekle, sormamakla adam diyor ki o nasıl olsa benim hiçbir şeyimi merak etmiyor. Ben buna ne yaparsam bu kabul ediyor zaten.
Hayır siz... Hayır ne...
Alakası yok bence.
Bakın
Bence tam tersi biliyor musunuz?
paranoya kapıyor.
gelecekteki hayatınızı da etkileyecek yaptığınız
Evet.
Hayır adam diyecek ki sana gel, diyecek ki ben geçmişte diyecek.
şeyler.
Hani bir sevgilim vardı aldattım. Zaten işte çok da sevmiyordum, bir ay böyle takıldık falan diyecek.
Olabilir.
Olabilir diyeceksin değil mi?
Evet.
Sen o adama tekrar onu sana yapma fırsatı veriyorsun. Çünkü normal karşılamışsın onu.
Ben normal karşılamıyorum.
Ama şöyle bir şey var. Bir de
Ama anlatmışsın tamam
Bir de bu sefer kafada
olabilir demedik. Belki kabul
Hayır ben normal,
kuracaksın, beni de aldatır
etmedik hayatımıza
belki evet, belki kabul etmeyeceğiz
diye yani.
Belki de kabul etmeyeceğiz.
yani. Yani öyle de bir durum var yani.
evet ben, hayır ben anlatsın diyorum. Ben işime gelirse kabul ederim.
O anlattı diye. Hı.
İşime gelmezse kabul etmem diyorum ama anlatması gerekir baştan.
Ama zaten hangi erkek anlatır ki bunu yani?
Yani bu sadece çapkınlığa yormayalım bu meseleyi.
Tamam, anlatmasın. Bir gün mutlaka bir yerde çıkacak.
Evet.
Tamam çık.
Çıktı.
Çıktı anlattım ben zaten biraz önce.
Çıktığı zaman ne olacak? Çıktığı zaman ne olacak?
Tamam gene bak aynı yere çıkıyoruz
Ondan öncesi.
Ya şimdi birbirinizi seviyorsanız bu konuları konuşup zaten hani düzeltebilirsiniz.
gene. Bana anlat.
Hani bu geçmiş bir sorun teşkil etmez hayatınızda.
Hayır, bu aldatmadan bahsediyoruz. Geçmişten değil, aldatmadan bahsediyoruz.
Tamam.
Tamam.
Aldatma gün yüzüne çıktığı zaman hiçbir şekilde karşı tarafı ne anlatabilirsin ne geçirebilirsin o duyguyu.
Aldatma da aynı şekilde.
Hiçbir şekilde bir açıklaması yok. Aldatmanın da bir açıklaması olamaz.
Eşinizi mi aldatıyorsunuz da bunu
Evet.
Evet.
konuşamıyorsunuz? Eski sevgilinizle olan bir olay yani bu sonuç olarak.
Hayır, eski sevgiliden bahsetmedik. Az önce aldatma olayından bahsettik ya. Bunu savunuyoruz.
Yalan söylemek de bir aldatmadır. Yani illa bir kadın bir Karşı cins olması gerekmiyor ki.
Evet.
Kendisi söyleyebilir,
Kesinlikle.
Evet.
söylemezse de araştırma yapar mısınız?
Tabii. Tabii.
O da ayrı bir soru aslında.
Evet işte onu demek istiyorum yani.
Kesinlikle yaparım.
Adam bana hiç yapmadım da diyebilir. Yani ben o riske girmek istemiyorum. Ben adamı kendim tanımak istiyorum. Evet gerçekten belki.
Ama aldatıp aldatmadığını tanırken nasıl fark edebilirsiniz?
Sen yine kendini tanıyabilirsin.
Ya da bunu kötü bir acı, bir tecrübeyle
Aldatılınca tanıyacaksın.
Ama bunu önceden de anlayamazsınız.
yaşamak zor olmaz mı?
Çok insan var mesela gençliğinde hızlı yaşayıp hani öyle ama evlendikten sonra artık zaten ben her şeyi yaşadım, gördüm. Ben buraya sadık geliyorum. Hani burası benim yuvam değil. Giden çok insan var.
Ama Yeşim Hanım huy çıkar can çıkmaz yani.
Kesinlikle.
Ben inanmıyorum. 18 yaşında yaptığınız şeyleri şu
İnsan denilen varlık değişmez.
Mı söyledim yanlış?
an diyor musunuz mesela? Aa, işte dedik, mutlaka diyorsunuzdur yani.
Çıkar huy çıkmaz ters mi?
Ay şu anki aklım olsa yapmam diye. Hiç mi yok ya? Mükemmel mi bir hayatınız var?
Şöyle tabii ki de her insanın hataları olmuştur bu hayatta. İnsan zaten yani
Ya
Evet.
hatayla büyüyor.
onu tartışmıyor yani.
Yani ben bunu eşime anlatamayacaksam, bu şeffaflıkta olamayacaksam zaten yani temeli sağlam olmayan bir evliliğe adım atmış olmam ki. Yani ben bunu eğer cesaret edip eşimle konuşamayacaksam ve kaldı ki ben aynı sofrayı, aynı koltuğu, aynı evi paylaştığım insana ve bir bütün olmuşuz biz artık. Her şeyimi anlatamayacaksam o zaman o evlilik evlilik değil ki.
İşte gereksiz bilgi ama.
O zaman bizimkisi aynı çatı altında yaşamak yani az önce bahsettiğim gibi.
Peki bir şey soracağım Şükrü Bey.
Evet.
Şimdi siz diyorsunuz ki çiftler her şeyi karşılıklı konuşabilmeli diyorsunuz.
Buyurun. Kesinlikle.
Eşinizin eski sevgilisini neden bilmek istiyorsunuz mesela? Bu sizi rahatsız etmiyor mu ya da?
Eşimin bir saniye biz şimdi buraya eşimizin geçmişteki ilişkilerini bilmek için gelmedik.
Beni rahatsız ediyor.
Bir insanın bir saniye Yeşim Hanım, bir insanın karakterini de bilmek lazım.
Ama bilmek istiyorsunuz.
Karakterindeki izleri de bilmek lazım. Bir insanın geçmişindeki travmalarını da bilmek lazım. Biz buraya, belki siz konuyu yanlış anlamış olabilirsiniz. Biz buraya insanların geçmişinde yani eşlerimizin geçmişinde yaşadığı ilişkileri tartışmaya gelmedik. Biz buraya eşlerimizin hayatında bir travması var mı, bir korkusu var mı ya da bilmemiz gereken bir hastalığı, az önce Zahide Hanım bahsetti.
Evet.
Yani biz buraya bunları öğrenmek için geldik.
Ama aldatmaktan da bahsediyoruz.
Yani
Ya
İlişkiler de tabii ki
evet
geçmiş de ilişkilerde
dahil.
aldatmaktan da
Evet, bu
içerisinde.
bahsediyoruz tabii ki de.
ilişkisi de dahil yani.
Tabii ki de.
Yani.
Geçmişteki eşimin ilişkisini
Şimdi
Peki bir dakika, çok heyecanlı bir yerdesiniz.
ben bilmek istemiyorum mesela. Beni rahatsız ediyor.
evet.
Ama şimdi bu heyecanlı yerde tam da bunların hepsinin psikolojide bir yeri var mı acaba? Biz bunları yaşıyoruz ama ruhumuz aslında ne demek istiyor? Belki de ruhumuzun ne demek istediğine pencere aralayacak birisi lazım. Yeşim Akıncı alkışlarla davet ediyorum buraya. Hoş geldiniz. Nasılsınız? Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Çok şıksınız, çok güzel olmuşsunuz.
Merhabalar, merhabalar.
Teşekkür ediyorum özeninize.
Tamam, çok teşekkürler.
Şimdi acaba psikolojide gerçekten böyle bir yer var mı? Ne dersiniz Yeşim Hanım? Çok böyle hararetli bir tartışmanın tam ortasındayız.
Evet. Ama çok güzel bir program. Herkes fikrini söylüyor ve saygı çerçevesinde tebrik ediyorum arkadaşlarımı da. Şimdi şöyle bir şey var. Hayatta psikoloji bireysel bir durumdur. Herkes aynı şeyi talep edemez. Bazısı hanımefendi gibi bilmek istiyorum der. Dominant bir karakterse bilmek ister.
Hı hı.
Bazısı der ki bana hiç söyleme, hiç canım yanmasın.
O da Yeşim Hanım oluyor galiba <laughs> biraz.
Adaşım, evet. Gerçekten önemli olan tek şey insanın talebi. Çiftler birbiriyle tanıştığı zaman ilk önce baktığında tipine bakar ilk önce, değil mi şöyle? Ses tonuna bakar, ruhuma nasıl işler, hayallerimdeki prens mi, prenses mi? Ama sonrasında gerçekler, aileler konuşulur. Değil mi? Siz çok iyi biliyorsunuz, yıllarca işlediniz.
Hı hı.
Aileler çok önemli. Sonra ne önemli mesela? Aynı kültürde miyiz? Aynı yemeklerden mi hoşlanıyoruz? Bir yemek, farklı bir yemek için bile kavga eden çiftler yok mu?
Tabii tabii kesinlikle.
Ne enteresan bir hayat değil mi? Yani ilk başta bu kadar aşk, tutku, sevgi, ay onsuz yapamam. Sonra ay sen ıspanak yemiyor musun? <laughs> Hayır bamya yemiyor musun? Ne oluyor? Kargaşa çıkıyor. Demek ki ne gerekiyor? Anlaşmak için iletişim gerekiyor. İletişimsiz çiftler bozulmaya ve ayrılmaya mahkumdur.
O iletişimin neresinde ne kadar bilgi olmalı, sorgu olmalı.
Evet. Şimdi mesela eski...
Bazı kadın çok sorguluyor. Yağmur Hanım gibi bazısı da diyor ki hayır sen ya da Yeşim Hanım gibi geldin, hoş geldin.
Bak talep bu.
Ben seni yolda tanıyacağım diyor.
Evet. Yolda tanıyacağım diyor da zaten sorduğun zaman her şeyi, her şeyi söyledim bakalım.
Hı.
Bir de o da var. Evet.
Düşmek istemiyorum ben mesela böyle
Bak şimdi
Evet, çok haklı.
istemiyorum.
kuşku, çünkü bu hayatta deneyimlerden ibaretiz ya biz. Sordu, söylemediklerine denk geldi bugüne kadar. Şimdi diyor ki temiz sayfa açtım, buna da soracağım. Ya yalan söylerse riske atmayayım, ben kendim yolda tanıyayım diyor. Ama şimdi şöyle de bir şey var bak, çok güzel bir şey aslında bu. Yolda kendim tanıyayım diyor ama bazen insan mesela eski sevgilisiyle adamın bir şarkısı var. Onu bilmek gerekmiyor. Bazı adamlar da kıskandırmak için bunu yapar.
Hmm.
Ay sevgili Zahide Hanım, o kadar enteresan şeyler var. Yani bak bu da benim eski sevgilim, ne şarkımdı.
Aa, bir dakika, bunu bilmek ister miyiz, istemez miyiz?
Ay niye kadına bunu söylüyorsun?
Söylüyor mu bunu? Ama burada ateşi yani fitil ateşliyor.
Aa tabii. İşte kıskandırıyor biraz. Piyasayı kızıştırıyor.
Hmm.
Mesela Seda Hanım çok güzel Ela Gözler şarkılarını söylüyor ya mesela.
Evet.
Diyelim ki o şarkı işte hanımefendiyle onun şarkısıydı. Şimdi Seda Hanım şarkı söylüyor. Adam şöyle gözlerine dalıyor, bakıyor. Ay insan sinir olmaz mı?
Yani ben şunu da anlamadım
Gözleri.
Hakikaten olur.
mesela. Seda Hanım'ın ilk verdiği örneği hatırlıyorsunuz.
<laughs> Evet işte o yüzden.
Şimdi hanımefendi daha önce Seda Hanım'ın eşiyle bir arkadaşlık yaşamış.
Aha.
Seda Hanım'la aynı koroda allem edip kallem edip Seda Hanım'ı bulup gelin yanına oturmuş ve bütün gün sohbet etmiş.
Evet.
O psikolojinin, o kadının psikolojisini de merak ediyoruz.
Evet. Şimdi şöyle bir şey var. Seda Hanım kazanmış ya.
Hmm.
Bir yerden kazandığının farkında. O yüzden de onun birazcık midesini bulandırmak istemiş.
Beni aşağı mı çekmeye çalışıyor?
Sizi aşağı kim çekebilir Seda Hanımcığım?
Orada amacı.
<laughs> Mümkün değil.
<laughs> Maşallah, evet.
<laughs> Yok, hakikaten yok öyle bir şey. Yani çabalarlar, insanlar niyeti bazen kötü olabiliyor.
Bazen kıskançlıktan böyle şeyler yapabiliyor. Şöyle de bir şey zannetmiyorum. Hadi o kadar da ermiş olduğunu düşünemedim bir an. Yani adamı kaptırmış ya beyefendiyi. Kaptırdıktan kime kaptırdım bir tanıyayım diye belki düşünmek istemiştir, sohbet etmek istemiştir. Ama bilmemeniz iyi olmuş. Çünkü siz sağduyuyla güzel kibar kibar hanımefendi olarak konuşmuşsunuz. Bilseniz belki daha kötü bir enerji olurdu.
Tabii ki.
Değil mi?
Belki de orada
Yani.
Ona girmemişsiniz.
ortamda huzursuz olurdu gitmeden önce de belki.
Asil, huzurlu, böyle mağrur, güzel, kazanan bir kadın olarak konuşmuşsunuz. Daha iyi olmuş.
Bir de erkek modelimiz var, Özkan Bey. Kadınların K'sinin dışında hiçbir bilgisi yok gibi davranıyor. <laughs> Tanımam, görmem, adını da unuturum.
Senden sonrası yalan diyor.
Aynen öyle.
Evet.
Çok güzel. Evlilikte en sevilen erkek modeli.
Evet.
Evet. Huzurlu olur.
Çok akıllı bir erkek. Evet.
Huzurlu olur. Beyefendi çok akıllı. Huzurlu olur bu şekilde.
Üç maymun.
Şimdi ne yapıyor beyefendi? Diyor ki eğer ben biraz meraklı olsam, biraz şey olsam, çünkü Yağmur Hanım gökten düşen yağmur damlaları gibi çok narin. Bak geçmişten beri çok narin olduğunu hissediyorum.
Teşekkür.
Bütün kadınlar narinizdir ama bazen biz böyle çok şey olabiliyoruz yani. Etkilenebiliyoruz. Şimdi Yağmur Hanımcığım çok güzel ifade etmiş kendisini beyefendi. Beyefendi de onu öyle güzel hissetmiş ki tam bir couple çift, tam. Çünkü birbirlerine göreler tam. O istemiyor duymak, o da istemiyor söylemek.
Söylemiyor zaten.
Evet.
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 Bazısı da kıskandırmak ister. Neydi senin o kız arkadaşın ismi? O geçen gün mavi gömlekli bir kız vardı. Neydi onun ismi? Ay sana ne? Ya işte kuşkulandırıyor.
Peki kızlar sormalı mı sormamalı mı?